Ölüler Ordusu, Wight'lar yani Ölüler Ordusu'nun askerleri, Akgezenler, White Walkers tarafından diriltilen ve tamamen onların iradesi altında olan ölü bedenlerdir. Bu süreç ve kontrol mekanizması basit bir zombi hikayesinden çok daha karmaşık ve sihirli bir temele dayanır. Diriltme süreci, buz ve sihir. Wight'ların yaratılışı Akgezenlerin, özellikle de liderleri olan Gece Kralı'nın sahip olduğu kadim bir sihirle gerçekleşir. Bu süreç iki temel şekilde işler. Doğrudan temas. Bir Akgezen, ölü bir bedene dokunarak onu anında bir Wight'a dönüştürebilir. Bu, genellikle daha küçük ölçekli diriltmelerde görülür. Kitlesel diriltme. Gece Kralı bu gücün zirvesini temsil eder. Özellikle büyük savaşların ardından etrafındaki binlerce ölüyü aynı anda sadece kollarını havaya kaldırarak diriltebilir. Hardhome, yani Zor Yuva Savaşı'nda tanık olduğumuz bu sahne, onun gücünün ne kadar büyük olduğunu gösteren en ikonik anlardan biridir. Diriltilen bir bedenin en belirgin özelliği, gözlerinin Akgezenlerinki gibi parlak ve buz mavisi bir renge bürünmesidir. Bu onların artık yaşayan bir varlık olmadığının ve tamamen başka bir gücün kontrolüne geçtiğinin işaretidir. İnsanlar, devler ve hatta atlar ve ayılar gibi hayvanlar bile birer Wight'a dönüştürülebilir. Kontrol mekanizması, bir kovan zihni. Wight'lar kendi iradeleri, düşünceleri veya duyguları olan varlıklar değildir. Onlar yaratıcılarının emirlerini sorgusuzca yerine getiren birer kukladan ibarettir. Kontrol mekanizması bir arı kovanına benzetilebilir. Gece Kralı, ana komutan. Tüm Ölüler Ordusu'nun mutlak kontrolü Gece Kralı'ndadır. O bu kovan zihninin merkezidir. Onun iradesi tüm ordu için yasadır. Akgezenler, teğmenler. Diğer Akgezenler Gece Kralı'nın komutanları veya teğmenleri gibi hareket eder. Kendi yarattıkları veya kendilerine atanan Wight gruplarını yönetirler. Bir Akgezen yok edildiğinde onun dirilttiği veya kontrol ettiği tüm Wight'lar da anında parçalanarak yok olur. Bu durum Jon Snow ve ekibinin duvarın ötesinde bir Akgezen'i öldürdüğünde net bir şekilde görülmüştür. Wight'lar, askerler. Ordunun en alt kademesinde yer alan Wight'lar sadece bir tek amaca hizmet eder. Yaşayan her şeyi yok etmek ve ordunun saflarını genişletmek için yeni ölüler yaratmak. Bu hiyerarşik yapı, ordunun en büyük gücü ve aynı zamanda en büyük zayıflığıdır. Liderlik kademesi yok edildiğinde tüm ordu çöker. Nitekim Gece Kralı'nın yok edilmesiyle birlikte ondan güç alan tüm Akgezenler ve dolayısıyla milyonlarca Wight anında yok olmuştur. Zayıflıkları. Wight'ların iki temel zayıflığı vardır. Ateş. Ateş bir Wight'ı tamamen yok etmenin en etkili yoludur. Normal silahlarla parçalansalar bile parçaları hareket etmeye devam edebilir. Ancak ateş onları küle çevirir. Yaratıcısının yok edilmesi. Yukarıda belirtildiği gibi bir Wight'ı yaratan veya kontrol eden Akgezen öldüğünde Wight da ölür. Bu ordunun en stratejik zayıflığıdır. Özetle Ölüler Ordusu, Gece Kralı ve Akgezenlerin sihirli gücüyle yaratılan, bir kovan zihniyle kontrol edilen ve tek amacı yaşayanların dünyasını sona erdirmek olan korkunç bir güçtür.